İnsanlar gördüğünü göremezler, düşündüklerini görürler. Bir şeye önceden ne derlerse sonradan da onu görürler. Burada göz her ne kadar yorumsuz olarak kayıt yapsa da yorumu düşünce yapar. Düşüncenin bu yorumunu görürler. Şu halde görünen ne olursa olsun bu önemli değil midir? Önemli olan düşüncenin gördüğüyse gayrısı değil midir? Göz her şeyi yorumsuz olarak yalın haliyle gösterse de göz manasız bakar, manayla bakması önemli değil midir? Dediğimiz gibi göz kayıt yapan canlı bir kamera misalidir. O aldığı görüntüleri merkeze aktaran acar bir muhabirdir. O görüntüler düşüncenin dev ekranında görüntülenirken nefs denilen spiker bunu kendine göre değerlendiricidir. Bundan dolayı göz ne görürse görsün değerlendirme yapamaz. O olanı olduğu gibi görür. Olandan ötesine kesinlikle karışamaz. Olandan ötesine karışan düşünce, düşünceye karışan da nefstir. Nefsin karışmadığı düşünce, müdahale etmediği görüntü olamaz. Nefs her görüntüye karışır. Olanı olandan farklı gösterir. Görüneni hiçe sayıp görülene bin bir manalı yorum verir. Bu yorumlar da tüm bedeninde canlı olarak yayınlanırken etkilenmeyen tek hücrende kalmaz. Onlar alıcılar gibidir. Beyin denilen vericin kimin emrinde hiç düşündün mü? Sadece düşünmek de yetmez. Emri vereni gördün mü? Patronu görmen için bildiklerinden kurtulman lazımdır. O düşüncende gizleniyor. Dışarıda ararsan yanılacaksındır. Yanılma dostum. Düşüncenin karteli nefsinin elindedir. O karteli sen doğarken ele geçirmiş, sana egemendir. Çocukken çizgi filmleri, oyunları, oyuncakları sevdirdi. Ta başlangıcına yerleşip kendini sende perde eyledi. Daha da büyüdükçe paraya, pula, eşlere, çocukları, dünyevi şeyler sevgisine, çok konuşmak arzusuna, dinleri bilmek bilgisine, siyaset yapmak coşkusuna, kısacası seni öne çıkarıp gizemlerine gizem ekledi. Nefsin öyle yayınlar yaptı, sen de bunu daima aldın. Alamamanın imkanı yok. Her daim canlı yayındaydın. Hayatındaki en güzel olaylarsa, yani mutluluklarsa, reklamlar misali gibiydi. Umarım dediğimizi anladın. Reklam biter, film devam eder, koltuğuna yapışırsın. Büyülü camın büyüsüyle yalancı gerçeklikler yaşarsın. Reklamlar da ihtiyacını giderir. Gerçekliğine ulaşırsın. Başka rolde figüran, ancak kendi filminde kahramanlaşırsın.
Hayat böyledir. Başkası izinden gidince sen o olursun. Sen sen değilsen kazansan da kaybeden taraf olursun. Ölümsüz bir ruh iken bir ölümlüye basit bir kul olursun. Doğmanın bedeli ölüm, yaşarken ruhundan uzak olursun. Nefs benlik üzerine kuruludur. Gayesi benin ihyasıdır. Ruhta senlik üzerine kuruludur. Gayesi senin ihyasıdır. O bakımdan iki türlü ihya vardır. Biri ben, diğeri de sendir. Şimdi bunlardan hangisine aboneysen o olur yayın akışın. Ruhu ihya budur ki kişi alemi sevgisiyle ihata eder. Alem onu ihya ettikçe sanki o iadeyi teşekkür eder. Alem de ona bütün güzelliklerini sınırsızca sunarken o da aldığı bu güzellikleri gerisin geriye iade eder. Bu ne güzelliktir hayret! Veren güzel, alan ayrı güzel. Veren karşılıksızca veriyor, alan aynen iade ediyor. Bu güzellik aslında hiç kimsenin tekeline de geçmedi. Bu güzellik insanlığın yitiğidir. Ona ulaşanlar çok değil. Bahsedilen güzelliğe ulaşınca ulaşanda bütünlük oluşur. Bütünden gözler ayrılamaz. Ben demek de edepsizlik olur. Ben diyen biri bütündeki o güzelliğe nasıl ulaşabilir ki? Beni yok eden biri de o güzellikten ayrı nasıl kalabilir ki? O bütünden ayrı olanlar, egoist olanlar ki onlar nefsperesttir. Bundan gayrısı ise o bütünün bir parçasıdır ki onlar ruhperesttir. İşte nefsperestlerle ruhperestler arasındaki farklılıklar budur. Bundan ötesi hayallerle dolu dünya, gayrı yollar heva ve hevestir. Ruh, alemi görür, kendini görmez. Nefs, kendini görür, alemi görmez. Aynaya baktığında nefsini görüyorsun, ruhunu değil. Ruhun bedeni yok. Hiçbir ayna onu göstermiş değil. Aynalara aldanma, aynalar bile doğru söylemiş değil. Belki de herkes yanıldı. Her yansıyan gerçekler değil. Belki de kısmı nezaketendir, ruh değil, ruhlar vardı. Doğup büyüyen, yaşayıp ölen de hayatın sırları vardı. O sırlar ki vahdet teklik değildi, kesret çokluktu. Ruhlar ölümsüzdü, vahdet-i vücutta da sırlar vardı. Vahdet-i vücut, kesret-i vücuttur bakmasını bilene. Her şeyi tek görmek mantığın hatasıdır, ruhu bilene. Ölümsüz olanı yok sayıp, yok olanı da var bellemeyin. Ruhlar çoktur ve ölümsüzdür, sözdeki manayı bilene.
Gerek ruh gerek nefs, her ikisi yaşam gücü enerjisidir. Bu ikisi birleşince yaşam enerjisi adeta nötrleşecektir. Bu da kadınla erkeğin birleşmesindeki çocuk misalidir. Yani çocuk ananın babanın tüm özelliklerinin nötr halidir. Doğan çocuk artık ne sadece ananın ne, ne de babanındır. Her ikisinin birleşmesinden doğan bunun armağanıdır. Bu armağan özünde kadın ve erkek enerjilerini taşır. Ama hangisi ağır basarsa doğumda onunla anlamlaşır. Doğan erkek çocuğu erkek gücünün simgesidir. Doğan kız çocuğu da kadın gücünün simgesidir. Bir birleşmede hangi güç egemense o doğacaktır. Bu çocuk ruhun mu yoksa nefsin mi simgesidir? Bunun cevabını okuyana bırakalım. Zira gerçekler acıdır. Her cevabı herkes hazmedemez ama ipucu şu olacaktır. Kadın doğuran erkeğe nispetle yüreği daha yumuşaktır. Erkekse daha kuralcı, bu kuralında da sert davranandır. Şartlar kadınla erkeği karıştığında cins ne fark eder? Ruhu insan olmayanın cinsi öne çıksa bu ne fark eder? Ne erkekler yere vuruldu ne kadınlar göğe çıkarıldı. Misaller anlatım içindi. Sembolikler böylece kullanıldı. Şimdi nefs spikeri bu sembolleri şöyle bir okuyacak. Bunu önceden ne dediyse sonradan da öyle yorumlayacak. Bu yorumları da tüm hücrelerine aceleyle yollayacak. Flash haber olarak tüm bedeninde naklen yayınlayacak. Erkeğin egemen olduğu anlayış vardır ki ona ataerkil dediler. Kadının egemen olduğu anlayış vardır ki ona anaerkil dediler. Çocuğun egemen olduğu anlayış ki ona da çocuk erkil dediler. Bir de hakkın egemen olduğu anlayış ki ona da adalet dediler. Tüm bu anlayışlara adalet egemen değilse acaba ne olur? Hepsi kendi içinde diğerini reddedip ötekiler inkar olur. Oysa adalet anlayışında ana, ata, çocuk hepsi önemlidir. Hiçbiri diğerinden ayrılamaz. Vücut azalarıyla tamam olur. Hak herkesin hakkıdır, hiç kimseyi diğerinden ayırmadan. Hak güneştir, anaya, ataya, çocuğa yaratılış lütuflarından. Bunların hangisi diğerinden daha fazla üstün görülmüş ki? Bir yanlışlık varsa o da ayırmaktır vücudu diğer azalarından. Yaşadığımız hayat anayla, atayla, çocukla bir vücut değil midir? Ata kuvvetin, ana duygunun, çocuk neşenin kaynağı değil midir? Duygusuz kuvvet, kuvvetsiz duygu, her ikisi de neşesiz neye yarar? Her biri diğerini tamamlar. Ayırmak insanlığın hatası değil midir?
Elbette hatasıdır. Cinsiyetler, yaşlar, etiketler öne çıktıysa, kadın erkeği, erkek de kadını cinsiyetinden ötürü dışladıysa, çok bilen az bilene sen bilmez muamelesi yaptıysa, cehaletler ayyuka çıkmıştır. Sevgide sınırlar, akıllılık olursa. İşte dönüp dolaşılıp sonuç gene sevgisizliğe bağlanıldı. Sevgi hayatın dinamiği iken statik olanıyla karşılaşıldı. Yanlıştan delil olmaz ölçüsünden ruhi sevgi delil sayıldı. Bu şiirdeki bir hata varsa budur. Bu da bilerek yapıldı. Sanma dostum bu yazılanlar birdenbire aniden geldi. Bu söylenenleri yaşayıp akabinde düşünmekten geldi. Ama gene de bu yazılanları yüzeysel olarak görürsen derine sen de inersin. Kötülemek devri ise sona geldi. Devir sona geldi ataerkilin kara güneşi. Ha battı, ha batacak. Görev anaerkile devrolacaktır. Tan yeri ha ağardı, ha ağaracak. Ruhlar dahi terbiye olup terbiye olmayan nefsler kalmayacak. Ataerkilin batan güneşi anaerkil dolaylarında ha doğdu, ha doğacak.